Kargonuz var Mehmet Bey.
Teşekkür ederim. Ee, ödeme var mı?
Ödemenizi yapabilirsiniz.
Ko- kontrol edebiliyor muyum peki?
Hayır edemezsiniz. Önce ödemeyi almamız lazım.
Ödeme yapmam lazım. Evet, ürün geldi ama kontrol etmedik. Bakalım ne çıkacak. Evet, kontrol etmediğiniz ürünlerde böyle şeylerle karşılaşabilirsiniz. Ne yapalım? En iyisi aynı ürünü bir de Liebherr German'dan sipariş edelim. Bakalım nasıl gelecek.
Kargonuz var Mehmet Bey.
Teşekkür ederim. Nereden gelmişti?
Lieber German Ateş Hırdavat.
Lieber German. Ee, kontrollü demişlerdi ama kontrol edebiliyoruz değil mi?
Tabii kontrol edebilirsiniz.
Ödemeyi yapmadım. Hemen şöyle açalım.
Kontrolden sonra ödemeyi alabiliriz.
Evet, ne sipariş etmiştik? Teleskopik sopa, makas ve testere setini sipariş etmiştik. Bakalım bize gelen ürün neymiş? Yaklaşabilir miyiz kameraman? Evet, burada makasımız. Hemen akü takayım. Evet, gayet aktif çalışır durumda. Hemen geçelim testeremi kontrol etmeye. Testerem de gayet güzel çalışıyor. Bakalım, şarj aletim burada. E, teleskopik uzatma kolum burada. Yedek parçaları burada. Çok güzel. Ödemesini yapabilirim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Allah bereket versin.
Şimdi hemen bu seti test videosuna geçelim. Hemen bir test edelim ürünümüzü. Gel arkadaşım şöyle. Evet, siz de bu ürüne benim yaptığım gibi kapıda kontrollü bir şekilde ödeme yapıp sahip olabilirsiniz. İsterseniz de kapıda kartla tek çekim olarak ödeme yapıp ürüne sahip olabilirsiniz. Ee, yerimiz İstanbul Bağcılar Mahmut Bey Mahallesi'ndedir. Yerimize gelip yerimizden hem bir çayımızı içip hem de showroom'umuzda başka ürünlerimize de bakıp ürün sipariş edebilirsiniz. Hem de dediğim gibi tekrardan kapıda ödemeli bir şekilde ürüne sahip olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.